Eşrefi mahlukat olan insana, yaratılmışların en şereflisi olan insana, hele hele kadına yönelik bu şiddet asla kabul edilemez. Kadına şiddeti insanlığa ihanet olarak ilan etmiş bir cumhurbaşkanı sıfatıyla diyorum ki, bu ihanetin içine giren herkes cezasını çekmelidir. Ana muhalefet partisinin başındaki zatın geçtiğimiz günlerde kadına şiddetle ilgili skandal ifadeleri bunlardan biridir. Üstelik de kadınlara yönelik bir toplantıda bu zat aynen şöyle diyor. Erkek işsizse, eve yeteri kadar para gelmiyorsa, akşam tencere kaynamıyorsa bu erkek de gelir hıncını karısından alır. Bunu diyen kim? Bay Kemal. Böyle çarpık bir zihniyet olur mu ya? Böyle yoz bir bakış açısı olabilir mi? Bu kadına şiddeti insanlığa ihanet değil,
Alenen meşru gören bir kafadır.
Şimdi ben buradan artık ismini anmaya dahi tenezzül etmediğim bu zata soruyorum. Öne sürdüğün iddiaların belgesi var mı? Varsa çıkart milletin önüne, ben hemen gereğini yapayım. Ekranları başında bizi izleyen tüm milletime söylüyorum, sesleniyorum. Yoksa çık milletin önüne, iftira ettiğini söyle, özür dile. Aksi takdirde dünyanın en alçak suçu olan iftiracı konumuna düşeceksin. Azıcık onuru, haysiyeti, şerefi olan, yüreğinde utanma duygusu, yüzünde kızarma hissi olan birisi bu sözler karşısında ifade ettiğim iki yoldan birini seçer. Fakat yıllardır aynı şeyleri yaşadığımız için biliyorum ki bu zat ne ortaya belge koyabilecek ne de çıkıp özür dileyecek. Daha da ötesi, bu söylediğim sözlerin hepsini de yutup 3 gün sonra yine aynı şeyleri, aynı yalanları tekrarlamayı sürdürecek. Ve şimdi ben buradan bir şey söylüyorum. Tayyip Erdoğan'ın yurt dışında bir kuruş parası varsa herhangi bir bankada çıksın bunu ispat etsin. İspat ettiği anda Cumhurbaşkanlığı makamında bir dakika durmayacağımın taahhüdünü veriyorum.
Bunu ispat edemeyen Kemal acaba o makamında duracak mı? O da bunu bana taahhüdünü versin.